Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Hanem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün belle çıkartana kadar arkadaşlar kola içeceğiz. Hemen kolumu da şöyle göstereyim. Burada kolumu falan hazırladım. Hepsi duruyor. Onu da daha net göstereceğim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Dediğim gibi belle çıkartana kadar kola içeceğiz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz olacağını düşünüyorum. İlk defa deneyeceğim kanalda bunu. Evet. Bu arada arkadaşlar artık video 2 günde bir gelebilir. Çünkü ama izlemeler güzel olursa, izlenmeler güzel olursa her gün video atmaya tekrardan devam edeceğim. Siz yeter ki arkadaşlar izleyip like atıp kanala abone olun. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada kolamız var. Şurada da su. Bu da kola bardağı var. Evet arkadaşlar şimdi artık geçebiliriz. Bu arada kendi hesabımda değilim. Çünkü kendi hesabım önceki video çekerken banlandı arkadaşlar. Banlandı dediğim çalındı. Video çekiyordum. Ajan P kostümünü alırken knockout haritasına falan girdik. Knockout haritasının ikinci maçında falan galiba hesabım çalındı. Hesabımı geri alacağım yakın bir zamanda. İnşallah yakın bir zamanda alırım diye düşünüyorum. Şimdi abi artık geçelim sizi bekletmeden. Şöyle azıcık daha küçülteyim kamerayı. Tamam. Önceki sezonda birkaç tane şöyle var. Önceki sezona bir giriyorum. Buradakileri aldım. Bu arada arkadaşlar savaş kutusundan karakter çıkmayınca bir yudum alıyoruz. Büyük kutudan çıkmayınca iki yudum alıyoruz. Mega kutudan çıkmazsa da 3 yudum alıyoruz. Yani kola. Kola. Evet arkadaşlar. Şimdi kolamızı hazırlayalım ve arkadaşlar artık geçelim. Like attıysanız. Ve arkadaşlar bu videoya 20 like gelirse bunun ikinci bölümünde kolayla Fanta'yı karıştırıp içeceğim. Bence güzel olur diye düşünüyorum. Like atın arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an hazırladım. Kola falan her şey hazır. Şimdi abi geçelim artık bence. Şuradan hemen önceki sezona dönüyoruz. Savaş kutusundan başlıyorum arkadaşlar. Evet dediğim gibi savaş kutusundan çıkmayınca bir yudum, büyük kutudan iki yudum, mega kutudan 3 yudum alacağız. Zaten bir tane mega kutu var. Şimdi geçelim abi. İlk kutum savaş kutusundan başlıyorum. Evet buradan evet 18 altın. Bir de bonus olarak 2 jeton katlayıcı verdi. Güç puanı da 6 güç puanı Gale'e, 6 güç puanı da Piper'a verdi. Şimdi bir yudum alıyoruz abi. İlk kutumuzdan çıkmadı. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir yudum aldım, iki yudum aldım. Bir yudum aldım. Neyse. Şimdi abi büyük kutuya geçelim. Abi bundan çıksın, iki yudum da alacağız büyük ihtimalle. Çıkmayacak. 77 altın. Barley'e 8 güç puanı, Piper'a 12 güç puanı, Rico'ya 14 güç puanı çıktı arkadaşlar. Şimdi iki yudum daha alıyoruz. Evet.
İki yudum daha aldım arkadaşlar. Şimdi 10 elmasımızı alalım. 10 elmas da alalım mı abi? Yok, içmeyelim bence, gerek yok. Tekrardan büyük kutu. Allah'ım, iki yudum daha içeceğiz. Oh, çıkmazsa tabii. 75 altın. Daryl 12 güç puanı, Bibi'ye 13 güç puanı, Rosa'ya ise 30 güç puanı çıktı. İki yudum daha alıyorum abi. Şöyle. Allah'ım ne oluyor? Neyse arkadaşlar, geçen sezondaki kutularımız bitti. Şimdi kendi kutularımıza geçtik. 6. sezondaki kutularımız. Bunlara geçtik abi. Arkadaşlar lütfen like atmışsınız, aşağıdan bir like atın. Dediğim gibi 20 like ve üstü gelirse ikinci bölümünde kolaylı Fanta'yı karıştırıp içeceğim. Bence güzel olur diye düşünüyorum. Abi büyük kutudan şöyle devam ediyoruz. Abi yine büyük kutu, yine iki yudum alacağım. 84 altın, Rosa'ya 23 güç puanı, Tike 30 güç puanı, 200 jeton katlayıcı çıktı. Ve abi yine geliyor. Fuh, yine geliyor. Bu arada kola bitiyor. Yani bardaktaki bitiyor arkadaşlar. Şişede var hala. Şimdi şöyle abi devam edelim. Savaş kutusu. Karakter çıkacağına inanıyorum. Belle çıkar mı emin değilim. İnşallah Belle çıkar. İnşallah. Şöyle savaş kutusundan çıkmadı. 14 altın, 4 güç puanı Rico'ya, 5 güç puanı da El Primo'ya çıktı. Buradan da bir yudum alıyorum. Evet, ağzım dolana kadar alıyorum arkadaşlar yudumu. 10 elmasımız daha var burada. 10 elmasımızı daha aldık. 37 elmasımız oldu. Ve tekrardan büyük kutu geldi. 32 altın, Rico'ya 12 güç puanı, Poco'ya 30 güç puanı. Arkadaşlar şu an evet Sprout çıktı. Abi Sprout çıktı, inanılmaz. Gizemli karakter çıkardık arkadaşlar. Belle çıkana kadar demiştik ama arkadaşlar bu da bir tık sayılır ya. Bence bu kutuda içmeyelim. Bu arada abi animasyon çok çok iyi olmuş. Arka plan gerçekten çok iyi olmuş. Abi lütfen bakın, bu kutuda içmiyorum arkadaşlar. Çünkü karakter çıkardık. Hem de gizemli karakter çıkardık. Bence iyiydi abi. Belle çıkmasa bile Sprout'u çıkarmayı başardık. Daha Belle de çıkabilir tabi. Emin değilim. Hadi bakalım. Dut dur dut. Arkadaşlar yeni karakter hem de büyük kutudan çıktı abi. Kola içmiyorum arkadaşlar. Bunda kola içmiyorum. Karakter çıkardım çünkü. Şimdi savaş kutusunu açıyorum. 19 altın. Bull'a 5 güç puanı, Rico'ya 6 güç puanı çıktı. Buradan da abi bir yudum alıyorum. Evet, kolanın içinde arkadaşlar 1-2 yudumluk kola kaldı bardağın içinde. Kola da daha var dediğim gibi. Tekrardan büyük kutu geldi. 37 altın, Rosa'ya 11 güç puanı, Jessie'ye 14 güç puanı abi. Bir tane daha karakter çıkabilir. Şu an yanıp sönüyor. Yanıp sönüyor. Abi karakter çıkarsa çıldırırım. Çıldırırım. Gizemli karakter çıkardık daha yeni. Oh, aksesuar çıktı. Olsun. Aksesuar sayılmaz ama ya. Karakter çıkarsaydık gene bir tık sayılırdı ama. İki yudum daha alıyorum abi. Şöyle.
Bu arada arkadaşlar bardağın içindeki kola bitti. Hemen onu döküp geliyorum. Evet arkadaşlar, bardağı yarı bir şekilde doldurdum. Şimdi devam ediyorum. İkinci bardağımız oldu bu. 50 altınımı aldım. Tekrardan büyük kutu geldi. Abi yeter artık, büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu. Hep 2-2 yudum alıyoruz. Evet, 57 altın. Jesse'ye 9 güç puanlı, Bo'ya 13 güç puanlı, Rico'ya 20 güç puanı çıktı. Buradan da çıkmadı abi. 2 yudum daha. Allah. Bu arada arkadaşlar siz bunu yani gündüz izleyeceksiniz. Aranızda oruçlar varsa özür dilerim. Kusura bakmayın. Ben videoyu akşam çektiğim için şu an oruçlu değilim. Normalde ben de oruç tutuyorum. Bir de bu arada arkadaşlar orucunuz inşallah kabul olur. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum. Savaş kutusu. 16 altın. El Primo'ya 6 güç puanı, Rosa'ya 10 güç puanı çıktı. Bir yudum daha içiyorum abi. Bir yudum daha, bir yudum daha. Of. Arkadaşlar bir de su içeyim. Bir tane de su içiyorum azıcık. Bir iki yudum. Çünkü gerçekten çok kötü oldum. Gerçekten çok kötü oldum. Su içeyim abi, bir rahatladım. Şimdi devam edebiliriz. Oh, bu arada sadece büyük kutuyla mega kutu kaldı. Bir de abi şurada gördüğünüz gibi savaş kutusuyla 25 güç puanı var. Onları alalım mı? Sonda alırız arkadaşlar onları. Arkadaşlar orada bir geğirecek gibi oldum. Orayı kestik. Tıt tıt. Evet neyse. Evet, büyük kutu ve mega kutu kaldı. Mega kutudan arkadaşlar belle çıkmazsa 3 yudum birden alıyorum. Hatta 5 yudum olsun eğer karakter çıkmazsa, yani belle çıkmazsa 5 yudum. Tam 5 yudum alacağım. Çıkmazsa arkadaşlar eğer. Evet, büyük kutuyu şimdi açıyoruz. Evet, 62 altın. Piper'a 15 güç puanı, Colt'a 20 güç puanı, Rosa'ya da 20 güç puanı çıktı. 2 yudum daha alıyoruz. Mükemmel, mükemmel. Böyle devam, böyle devam. Bu arada bir yudum aldım. Bir yudum daha alıyorum. Oh my god, çok kötü gerçekten. Tekrardan arkadaşlar bir su içeyim. Bir su içtim arkadaşlar. Oh. Oh, rahatladım. Bir rahatlama geldi. Şimdi geriye sadece mega kutu kaldı gördüğünüz gibi. Mega kutu, mega kutu, mega kutu. Açıyoruz abi. Kaç yazacak gerçekten çok merak ediyorum.
Ne oldu abi? Evet, Mareşal Ruffs geldi. Bunu arkadaşlar bu kutudan sonra deneyeceğim. Ve bu arada 6 yazdı mega kutuda. Bunu deneyeceğim abi. Şuradan kapatayım bir şunu. 229 altın, Jessie'ye 8 güç puanı, Gale'e 21 güç puanı, Piper'a 29 güç puanı, Mortis'e 30 güç puanı, Rico'ya 50 güç puanı. Evet, 3 yudum su. Ay 3 yudum diyorum. 3 yudum su değil arkadaşlar. 5 yudum mega. Ben ne saçmalıyorum ya. 5 yudum kola içeceğiz. Tabi belle çıkmazsa. Ve abi Albay Raf çıkarttık. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Ciddi olamazsın. Abi Albay Raf çıkardım. Kendi hesabımda bile yok. Zaten kendi hesabım artık yok. Çalındı. Bu ne abi? İnanılmaz. İnanılmaz. Albay Raf çıkardık arkadaşlar. Arkadaşlar Albay Raf çıkardım. Gerçekten kendime inanamıyorum şu an. İki tane yeni karakter çıkardık abi. Bu hem Albay Raf çıkardık hem de Sprout çıkardık. Abi bunları deneyeceğim. Albay Raf'ı yani hiç bir etkinlikte oynamadım. Çünkü Albay Raf karakterim yoktu maalesef. Şimdi buradaki 25 güç puanı direkt Albay Raf'a vermek istiyorum. Şöyle abi Albay Raf'a verdim. Bir tane de savaş kutusu kalmış. Şöyle abi savaş kutusunu da açtım. Buradan bir şey çıkmadı. O yüzden bir yudum daha alıyoruz. Abi yeter artık, boğazım acıdı. Arkadaşlar mega kutudan 5 yudum alacaktım ama Albay Raf çıktı. Albay Raf çıktığı için almıyorum. Almıyorum arkadaşlar. Almıyorum. Albay Raf çıktı çünkü. Bu arada abi kostüm alayım dedim. 37 elmasım var dedim. 37 elmasa gördüğünüz gibi kostüm yok abi. İnanılmaz ya gerçekten. Bir kostüm alayım dedim. Şöyle güzel bir kostüm alayım dedim. Olmadı. Neyse arkadaşlar Albay Raf ile şimdi oynamak istiyorum. Deli gibi oynayacağım. Deli gibi. Tek hesaplaşma gireceğim. Evet şöyle azıcık kamerayı da büyüteyim. Abi şu an gerçekten çok mutluyum. Yedek hesabımda arkadaşlar bu. Hatta Brawl Stars'ta ilk hesabım. Daha sonra yenilmez diye bir hesap açtım. Ve orada artık onunla oynamaya başladım. Orada 14.000 kupayım. Burada da 5.000 kupa falanım galiba. Öyle bir şey, 5.000 kupayım. Evet. Yani yedek hesabıma bunu çıkarmam gerçekten beni mutlu etti. Zaten hesabımı da geri alamayabilirim. Yani bu hesap üzerinden gidebiliriz artık. Maalesef. Ama alırsam güzel olur. Aa, ne oldu? Evet arkadaşlar interneti düzeltip geldim. Şu an kalan savaşçı 4. 2 güç puanım var. 3 kişi kaldı arkadaşlar. 3 kişi kaldı. Şurada Carly var. Carly var. Geliyor. Geliyor. Dur abi ben seni keserim. Ben seni rahat bir şekilde keserim derken bu taraftan Daryl geliyor. Abi Daryl gelme gelme. Aa, yanlış yere attım süper gücünü ya.
Ah Carly öl öl. Carly öldü, kestim. Carly'yi kestim. Şimdi Daryl'la hesaplaşmaya kaldık. Bakalım ne olacak? Daryl mı? Albay Raf mı? Daryl mı? Albay Raf mı? Abi nereye ateş ettim öyle? Dur abi ben seni kestim. Ben seni kestim derken şuradan. Dur abi şuradan şöyle. Ben sana atarım aslında, onu atamadım. Atamadım. Aa, kendini öldürdü arkadaşlar. Evet, Albay Raf ile girdiğim ilk maçta artı 10 kupa aldım ve birinci oldum gördüğünüz gibi. Gerçekten çok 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 mutluyum. Albay Raf çıkardım. Belle çıkartamasam da Albay Raf çıkardım. Çok mutluyum arkadaşlar. Videomu beğenseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bay bay.